Bodrum'da bir motosiklet ile yolcu minibüsünün çarpıştığı kazada bir genç öldü, bir genç ağır yaralandı. Kaza Cumhuriyet Mahallesi Severcan Caddesi üzerinde meydana geldi. Cadde üzerinde rampa aşağı seyreden bir motorun üzerinde iki gencin bulunduğu motosiklet sürücünün gidon hakimiyetini kaybetmesi sonucu orta refüjü aşıp yolun karşı tarafına geçti. O sırada karşı istikametten gelen yolcu minibüsüne büyük bir gürültüyle çarpan motosikletteki iki gençten biri minibüsün altına girdi. İhbarın ardından olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi.
Beş, altı. Jantların elinde gördüğünüz ambulans
Kazada minibüsün altına giren genç yaşamını yitirirken yaralanan diğer genç ise ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kaza sonrası gencin öldüğünü öğrenen minibüs sürücüsü H Ç ise fenalaştı. Ayakta durmakta zorlanan sürücü ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kaza yerinde inceleme sonrası minibüsün altındaki gencin cenazesi çıkarılarak cenaze aracına konulup ön otopsi için morga kaldırıldı. Kazada ölen ve yaralanan gençlerin kimlik ve yaşlarını ile sürücünün kim olduğunu tespiti için çalışma başlatıldı.